Merhabalar, ben Aybüke. Türk Hava Yolları Teknik'te uçak teknisyeniyim. Şu anda uçucu teknisyen görevindeyim. Kendine olan inancından, güveninden, hayallerinden, umutlarından asla vazgeçmeyen, 100 kere düşse bile 101. kez ayağa kalkıp başarıya koşmasını bilen bütün kadınlarımızın yarınlara umut olmasını diliyorum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Tüm kadınlarımızın ve tüm kadın uçak teknisyeni arkadaşlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve Uçak Teknisyeni Kadın Çalışma Arkadaşlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm emekçi kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm kadınlarımızın ve havacılığa gönül vermiş, bu işi severek yapan tüm havacı kadınlarımızın, ben de dahil olmak üzere 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bu meslekte birlikte olduğum bütün kadın uçak teknisyenleri ve tüm kadınlarımız, Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz.
Başta tüm teknisyen kadınlar olmak üzere tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Güzel yarınlarımız olması dileğiyle Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Başta tüm meslektaşlarım olmak üzere bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Başta havacılık sektörüne değer katan kadın meslektaşlarımın ve emekçi tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde uçak teknisyeni kadın çalışma arkadaşlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bir kadın olarak havacılıkta çalışmaktan gurur ve sevinç duyuyorum. Başta havacılıkta çalışan kadınlarımız olmak üzere tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nün kutlu olsun.
Tüm kadınlarımızın ve tüm teknisyen kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınların ve uçak teknisyeni kadın çalışma arkadaşlarımın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Başta kadın uçak teknisyenleri olmak üzere tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlarım.
Atatürk der ki, daha emin, daha doğru yürüyeceğimiz bir yol vardır. Türk kadını çalışmamızı ortak kılmaktır. Bu yolda yürüyen sevgili meslektaşlarımın ve tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tek başına güçlüyüz, hep birlikte daha da güçlüyüz. Bugün bizim günümüz. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.